Vali Nevzat Ayaz.
Kitap okuyun.
Ders çalış.
Film izle.
Kendin için.
Evde kal.
Vali Nevzat Ayaz Anadolu Lisesi öğrencileri. Lütfen sağlığınız için evde kalın, müzik dinleyin.
Ben Deniz Meral. Günlerdir sağlığımızı korumak için dışarı çıkmıyoruz annemle. Siz de evde olun, sağlığınızı koruyun. Ellerinizi sık sık su ve sabunla yıkayın. Öksürme ve hapşırma sırasında tek kullanımlık mendille kapayın. Mendil yoksa dirsek içini kullanın. Evde kal, sağlıklı kal Türkiye.
Bir süre okulda değil, evde uzaktan eğitimle ders yapabilirim.
Bir süre okulda değil, evde etkinlik yapabilirim.
Bir süre dışarıda değil, evde top oynayabilirim.
Bir süre dışarıda değil, evde oyun oynayabilirim.
Koronavirüs alacağımız tedbirlerden daha güçlü değildir.
Yeniden bir araya gelebilmek için ayrı kalıyoruz.
Bizler için 7/24 görev başında olan sağlık çalışanlarımızı dikkate alalım.
Yaşlılarımızı kırmadan, incitmeden uyaralım. Kurallara birlikte uyalım.
Koronavirüsten korunmak elimizde. Kişisel sorumluluklarımızı yerine getirmeyi unutmayalım. Panik yapmayalım, sağduyulu davranalım. Genç yaşlı demeden evde kalalım. Çünkü evde hayat var.
Salgın geçene kadar evde kal Türkiye.